Bilginiz olsun.
Kanka bir el daha girelim.
Yani avantajlı bonusumuz mevcut size özel şu an.
Bir el daha giriyoruz.
Dilerseniz de bahsetmek isterim bundan.
<laughs>
Oynamak istemiyorum lütfen.
Peki o halde teşekkür ederim.
<laughs>
Peki date çıksak hesabı kim öder? <laughs> Ya bu sorular ne saçma sorular ya.
Sen ödersin.
Normal sohbet edeceğim.
Vallahi yere bağlı.
Yakup TV var.
Sen davet edersen sen, ben davet edersem ortak yap.
<laughs> Ben davet ederim.
Sen davet edersen sen, ben davet edersem ortak yap.
<laughs> Mantıklı hocam. Adam haklı. Sen davet edersen sen, ben davet edersem ortak öderiz yani.
Adam haklı.
Yakup TV ya.
Öğrenci yurdu var.
Edersen sen,
Ben davet edersem ortak öderiz.
Oğlum burada kız öğrenci yurdu varmış biliyor musunuz? Kız öğrenci yurdu. Okuyor musun?
Ben kız değilim, kız öğrenci yurdu bilmiyorum. Travestiyim.
Ben kız değilim.
Ne?
Edersem ortak.
Okuyor musun?
Ne?
Ben kız değilim, kız öğrenci yurdu bilmiyorum. Travestiyim.
Ben travestiyim diyor. Allah belanı kaldırasıca. Ben sakin erkeklerden hoşlanırım görüldü. Reis çok gerginsin ya.
Şüphelendi.
Rastgele bir.
Temizlersin sana zahmet. Kargo.
Kargo.
Askeri bile eve girip televizyon izleyen çocuk.
İmdat kargocu eve girdi.
Kim bu? Bu arkadaş kim?
Kim bu?
Şunu kovalasana Erol şuradan. Sen ne arıyorsun lan buradan? Nasıl girdin lan buraya sen? Defol!
<laughs> Nasıl girdin lan? Defol, defol.
Sen ne arıyorsun lan buradan? Nasıl girdin lan buraya sen? Defol!
Kalkamadı da. <laughs> Bayağı yedi büyük ihtimalle. Peki ödeme yöntemi nasıl? Nakit usta nerede görüşelim? Aradım başka biri açtı. Annen de galiba. Beni sikeyim. <laughs> Oğlum sen var ya öyle. <laughs> Ne diyor oğlum lan? Ayıp lan. Yemek yemek dünyanın en güzel şeysi. Afiyet olsun. O ne lan?
Aa.
Niye ters yazmış lan?
Kafayı mı çevireceğiz? Ne yapacağız dayı mı? 10'da 10. Look. Ters ne yazıyor?
Ben anlamadım ki amına koyayım. Ters çeviriyorsun da olmuyor.
Onda onluk.
Donluk. Pers. Pars mı yazıyor, ne yazıyor?
Onda onluk ders programı
Ders mi?
Yaptıysan sonra ne bu amına kodumun çocuğu ya.
Yaptıktan ha tamam, dur dur dur. Çözdüm. Yaptıktan sonra
He, onda onluk dersi programı yaptıktan sonra dersin günü değişip 5 gün okula gidince.
versin. Dersin. Hah, okumaya becerdik.
Ters yazılar sondan başa doğru.
Yok. Harfler doğru.
Anneciğim kim?
Ne saçma bir şey ya. He. He.
Anneciğim kim ki bu adam? Ben bunu tanımıyorum.
Bu kim, annem geldi beni seni soruyor, karnı açmış, 200 TL verdim.
Evliya mıdır? Nedir o zaman?
Evliya mıdır nedir o zaman? Aldım içeri çorba koy içiyor koydum.
Oğlum sen kafayı yemedin.
Yapay zeka nedir hocam?
Tanımadığın adamı ne alıyorsun eve?
ChatGPT sağ olsun hocam.
Bir şey olmaz ya, ne olacak, yaşlı başlı adam. Çorba koydum içiyor öyle.
<laughs> Tuvalete gideyim dedim, ellerimi yıkayayım, senin yatağa uzanmış yatıyor. <laughs> Aç.
Oğlum sen manyak mısın, adamı o şekilde benim yatağımın üstüne yatırdın?
Ne var yani ya?
Ne yapayım?
Ebenin amını yap.
Ebenin amını yap.
Manyağa bak, ne alıyorsun benim yatağımın üstüne yatırıyorsun?
Ne yapayım, ebenin amını yap.
Bela ya.
Annesi Brown Şumanski.
Nesli Brown.
Brown.
Ananızın amına koyayım üçünüzün de.
<laughs> Adamlar ne kuduruyor lan?
Adam Forest oynuyor.
Oynayamıyor kanka.
Oynayamıyor daha doğrusu.
Kızın yanındaki tenis harici sporda da izlemiyorum. Kollarını sıktıktan sonra Fener'in <laughs> her top kaybında TV'ye yansıyan görüntüler. Evde annem yokken babamın yaptığı yumurtanın porsiyon.
Evet. Evet.
Babalar yumurta yapıyor muymuş hocam ya? Benim haberim yok.
Kanka ben kendim yaptığımda bol bol. Malzemeyi bol bol tutacaksın.
Tabii. Daha yumurta geliyor herhalde.
Oh.
Daha yumurta gelmemiş. Ben yumurta hiç sevmem hocam bu arada.
Kocuklu yumurta.
Yemem de.
Kocuklu yumurta akar hocam ya.
Otobüste tam kaptan diye bağıracakken bizim ses teller. He?
Şortun üstüne gömlek giyen erkek.
Ne oldu?
Bu.
Şortun üstüne gömlek giyen erkek. Kanka sen gene pantolon giymiş gibi duruyorsun ama yine de sen bilirsin. İnsanların yemeklerini yeme şakası.
Ne yapıyorsun be manyak mısın?
Patates güzelmiş.
Patates güzelse alırsın oradan kardeşim, kalkar mısın?
Patates güzelmiş.
Patates güzelmiş. <laughs>
Tamam.
Patates güzelmiş.
Utanman yok mu senin?
Manyak mısın? Benim güncel maddi durum. Köpeklerin yemeğinden yiyor amına koyayım. <laughs> 50 kere uyarıma rağmen hala telefonu seste kullanırken benim rahatlık. Ayı halinden memnun.
Drawing random lines to see if Spotify will scan it. Part 1.
Spotify şarkısı mı yazıyor?
Anamı sikim, bacımı sikim, ölümü sikim, dirimi sikim, var yoxumu sikim, nəslimi sikim.
Bizim iş iptal sebep bir yanda 50 farklı ülkeden ST atmışsın. Benim sana vaat edebileceğim ise Burger King ikili menü. <laughs> O bile yok dayı. Yanında yanında durabilirim.
Telefonu soksana bir şeyin altına, sikini böyle suyun altında göstersene.
Ne diyorum?
Olmadı, değişiklik Ha böyle direkt suyun altına.
Aşk merak etmedikten sonra bize.
Sikin suyun üstünde mi altında mı şu an?
Ananın tövbe estağfurullah ya. Adam ayakkabılarını çıkarıyor amına koyayım. Bence de.
Dayı ne yapıyorsun sen amına?
<laughs> Bunlar kafayı yemiş ya. Bilekliğinizi çıkartın boş. Adam ayakkabılarını çıkart, daha ne yapsın?
Yok.
Bir anda siktir git amına koyayım. Ben olsam kesin ortadaki şeye vururum amına koyayım. Ortadaki şu tabelaya vururum. Şansa bak. Ha geldi seninki abi.
Ben bunu tanımıyorum.
Sevgili yapacağım diye kendiniz...
Ha?
Ben onu tanımıyorum ki.
Nasıl tanımıyorsun amına koyayım? Yalanını siktiğim.
Eldor'una değil ki oğlum bu.
Sıla lan.
Ama ben bunu biliyorum, izlemedim yani.
Sıla'yı izlemedin mi sen?
Yok.
Niye?
Ya ben kimseyi izlemiyorum ki. <laughs>
Bir sen varsın ha.
Aynen öyle.
Ben kaldım kardeş, ben kaldım. Yarın da yanında durabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim. Tüm şımarık oyunlara Kaan abi diyelim.
Buradayım be, buradayım.
<coughs>
Sevgili yapacağım diye kendinizi şartlandırmayın. Kendinizi geliştirin. Kedileri besleyin, köpekleri besleyin.
Kedileri besleyin, köpekleri besleyin.
Gezin, dolaşın, eğlenin.
Tamam.
Yiyip için. Hayatınızı yaşayın.
İçelim mi?
Peki abi. Sadece kızın anlayabileceği bir sinsilik pikmilik var.
Kurslara gidin.
Kurslara gidin.
Kariyer yapın.
Kariyer Kariyer.
Çok paralar kazanın.
Çok paralar kazanın.
İş yerlerinde terfi alın. Azimli olun, hırslı olun.
Azimli olun.
Hayalinizden vazgeçmeyin.
Sinco gel çay iç.
Sincap mı geliyor?
Sinco gel çay iç gel.
Sinco gel çay iç gel.
Gel. Gel çay iç.
Gel.
Sincap'a çay içiriyor amına koyayım.
Bardaktan iç bardaktan. Bardaktan iç oğlum.
Bardaktan iç. <laughs> Sincap bunu nasıl ikna ettiniz amına koyayım ya?
Çekirdek falan diye gel. Gel çekirdek de ye. Gel. Gel çekirdek ye gel.
Çekirdek ye.
Gel. Çekirdek de ye oğlum.
Çok iyi ya.
Aferin benim akıllı oğluma.
Bence ben de sincap istiyorum dayı. Ben evimde sincap beslemek istiyorum. Karar verdim.
Çekirdek de ye oğlum.
Bizim burada var, gel tut. Götür.
Aferin benim akıllı oğluma.
He. Manifest, manifest, manifest. <laughs> Tamamen kıçımıza uydurduğumuz lafı gruptaki herkesin kullanmaya başlayınca bizim ego. Nick nick. <laughs> Bu adam sincap için içli köfte yapmıştı.
Nick.
Doğrudur valla, yapmıştır. Submarina.
Sol kanat. Sağ kanat.
Şinasi.
İspanya. La Liga.
İspanya, La Liga.
Yamal. Arkası Real Madrid. Arkası Real Madrid. Yamal ve Mbappe Real Madrid mi yoksa?
Ananı sikeyim. Yamal'ı çıkardı lan.
Mbappe! Mbappe! Mbappe!
Şinasi ne yapıyorsun? Kafayı yedi amına koyayım. Adam çıldırıyor.
Baksana Real Madrid'de değiştiriyorsun.
Nereye? Ha?
Benim karakteri veriyor, anlamadım ki.
Şey, FIFA 26'da Mbappe'yi çıkarmış adam. Nasıl başardıysa helal olsun.
Ha.
Yamal! Mbappe!
İkisini bir çıkarmış bir de amına koyayım. Kanka regl oldum sonunda oh.
Kanka
Anladım kanka, çok sevindim.
Alaka.
Hadi be. <laughs> Vazo. Yazık lan. Adam bir de o kadar şey yapmış. Bizim de şöyle mal hareketler yapıp ünlü olmamız lazım. Acil. Çok acil.
Berk'in eve getirdiği karnın ayakkabılara bak, yetim sikiyorsunuz bu çocuğu. <laughs> Yazık olmuş hocam. İzbaş programına taşak geçebileceği gariban köylü gelince Zuhal Topal. Oğlum bu böyle şeyler yapıyor muymuş ama? Allah seni kahretmesin lan.
Hocam size bir şey
Kendini sigma ve komik sanan hoca. Hocam size bir şey sorabilir miyiz?
Sordun ya.
Ya hocam ya.
Sordun ya.
Bir şey sorsak. Bu da ikinci işte.
Ya hocam ya. Ne
Bir çarpacağım tokadı.
Tamam, hadi sorun bakalım. Hocam ikinci üniteden gelecek mi sınavda? Ben sorabilirsiniz dedim. Cevap vereceğim söylemedim.
Ananı bir sik.
Abi
Senin var ya o ananı bir yok ederim.
<laughs> Ananı bir yok ederim. <laughs> Of ne sağlam gırtlak yap. Şerefsizlik yapma lan.
Ananı bir yok ederim.
Ne oldu? Nasıl düştü lan o?
Bilerek düşmüş gibi bir şey oldu. Bilerek düşmemiş.
Şey gibi. <laughs> Neydi onun adı? Salahı gibi adam şeyle vuruldu. Keskin nişancıyla vuruldu hocam.
<laughs>
Şahsım ufaktan geldiğinde bizim çirkeflik.
Takipçin galiba.
sen çok Şişkosun.
Sen çok şişkosun.
Kim?
Ha?
He?
Sen.
Sen ananı var ya. Kime diyecek?
Evet.
He.
Niye öyle dedin şimdi sen bana?
Geç yükleniyor amına koyayım.
Yok söylediğin hoş mu şimdi Kiraz? Ben de sana daha düzgün Türkçe konuşamıyor.
Aleykümselam Eray.
Köylü ırgat desem hoşuna gider mi?
Köylü ırgat.
He gider çünkü doğru söylüyorsun.
<laughs>
Hoşuna gider mi?
Doğru söyleyen laf yok.
He gider çünkü doğru söylüyorsun.
<laughs> He gider çünkü doğru söylüyorsun.
Gözlerin çok güzel, teşekkür ederim.
Oyunda kız sesi duyar duymaz Optimus Prime'a dönüşen eleman.
Kalem sürmedi. Gözlerin çok güzel, teşekkür ederim. Kalem sürmedi. Biraz daha kasıl kanka.
Biraz daha kasıl kanka.
Aldın mı cevabını?
Aldın mı cevabını?
Trump şeyi var mı?
Orospu çocuğu.
Yumruk atalım pezevenge.
Yaptıralım olur. Hacı yatmaz.
Adam, evet.
yumruk atarsın Kalkar.
Ya şimdi Trump'ı gidip orada uğraşmayalım herifle.
Orada başımız belaya Girer.
girebilir mi? Dövsek Trump'ı.
Dövsek Trump'ı başımız belaya girer mi?
Girmez.
Girmez kanka ya, ne olacak?
Burada şey yapalım, dövelim.
Burada dövelim. Oğlum bu ne ya? Oğlan bunlar ne ya, kafam kadar deyince gün boyu bizim sırıtış. Bu nasıl bir fizik lan?
Tokadı yapıştırasım geldi, neden bilmiyorum.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
İğrenç.
Sanırım annen iksir golemini sevmiyor. Annesiyle mi oynuyor? Anneannemmiş lan. Ben
İksir golemi ne ya? Piç.
İksir golemi ne ya piç?
İksir golemi ne ya? Piç.
<laughs> Anneanne.
Oynayan gaydir bu arada.
Anneanne sakin ol. Didem. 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 Ay benim kuzenim buna aşıktı, travma. Aman aman. Teyzenin yanında da kocaman sigara var anası, tütün var. Sigara içmek hemen öldürür.
İksir golemi ne ya? Piç.
Piç.
Bu espriyi çok
Kolun çatlaktır ama arkadaşların. Bel şaka mı? Aga.
Boomer gibi okudum.
İksir golemi ne ya? Piç.
Bu espriyi çok boomer gibi okudum biliyor musun?
Boomer gibi okudum.
<laughs> Dur anlatacağım. Kolun çatlaktır ama o sırada arkadaşların röntgen göndermiş. <laughs> Ben şaka mı demiş. Ve gerçekten ben şaka mı? Ama ben 2 saattir bunu ben saka mı? Ben saka ne demek diye okuyorum. Tabletten
Abla malısın malım de ya.
Yani. Ben basit bir adamım.
Tabletten ders çalışanlara karşı slide çıktısını alıp çalışan tıpçılar. Ben basit bir adamım. Muzu soyarım, muzu yerim.
Ders çalışanlara karşı slide'ın çıktısını alıp çalışan tıpçılar. Ben basit bir adamım. Muzu soyarım, muzu yerim.
Afiyet olsun.
Ben buyum mesela. Birileri sürekli diyor ki tabletten çalış, bilmem nereden çalış bilmem.
Ben saka mı?
O yöntemleri ne zaman buldunuz ya? Kağıt kaleme ne oldu? <laughs> Beynimin içinde komik birisi var.
Sürekli şaka yapıyormuş.
<laughs> Sürekli şaka yapıyor.
Bunların psikolojisi bozuk.
<laughs>
Oo.
Allah. Ya var ya şöyle videolara bitiyoruz hocam ya.
Videolar çekenlere yapmak istediklerim.
Kaldım böyle video çekenler.
Sigma bro ya. Sigma ya.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Allah seni espri anlayışın.
AWP ile City'yi kesen ben.
Mid. Döndüğü anda ölecek. What ne yapıyorsun?
What are you doing?
Bu ara öldüğümde AWP'yi bekleyen arkadaşlarım.
Me?
Me?
<laughs> Just hanging around.
Just hanging around.
Me?
Me? Ben mi? Bir şey yapmıyorum. 1400 param vardı. Silah alamadım. Senin AWP'yi bekliyorum. <laughs> Şerefsiz.
Ben de bekliyorum.
Три шаурмы сырья, ага.
Ananı sikeyim, ne oldu lan dayı? Suka.
Suka
Dayı çöktü amına. Suka.
Suka sikerim böyle iş.
Just hanging around.
Dayı direkt mezara girdi amına koyayım.
Dayı oraya basmamış.
Dayı bir de oraya da basmamış hakikaten. De onun altında tutan şeyi de kırmış amına koyayım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım.
Beyaz kilo ver.
Boykot.
Arkadaşlar merhaba.
Boykot.
Annem bunun adını bilmiyorum. Çamaşır asıyor.
Çamaşır asıyor.
Bundan almış. Bu da bozuk çıktı. Ben de kol alıp İsrail'i boykot eden dayılar gibi bunu arkeo çekerek boykot edeceğim. Sadece izleyin. Fuyaka fuyaka 619.
619.
Fuyaka.
Fuyaka fuyaka. Arkaya çekiyordu.
Artık şimdi
Amına
kodum tövbe. Ne diyor oğlum lan? Adam Backrooms'ta düştü.
Artık şimdi çok sık porno seyredemiyorum. Neden? Geçti de ondan.
Kalkmıyor.
Yani değil mi, bir James Bond filmini veya bir science fiction
Ne diyor oğlum lan?
Jurassic Park'ı falan seyretmek artık beni daha çok ilgilendirir.
Ne Jurassic Park?
Dünya sorunu. Jurassic Park veya James Bond daha çok ilgilendiriyor diyor.
Yani değil mi, bir James Bond filmini veya bir science fiction'ı, Jurassic Park'ı falan seyretmek artık beni daha çok ilgilendirir.
Science fiction, Jurassic Park Dünya yansının umurunda olmaz 10. sınıf zamanları. Hakikaten.
Ey güzel.
10. sınıf o kadar boş geçen bir sınıf ya. O kadar güzel bir sınıf ki. Keşke hep 10.
Ben lise zamanlarını sevmiyorum.
sınıf okusam ya. Yok be güzeldi.
Lise zamanlarımı hatırlamak istemiyorum. Ya sevmiyorum.
Benim güzel. Benim çok güzel geçti lise zamanları.
Neden sevmiyorum? Çok saçma hareketler yaptığımız için.
Yok be, ben çok seviyordum var ya. Bütün o saçmalıkları, her şey çok hoşuma gidiyordu benim. Gayet de güzeldi.
Aşkım bir tanem, hayatımın anlamı, yakışıklım. Seni çok seviyorum.
Aa.
Ay o kadar çok seviyorum ki seni.
Aa.
Hani nasıl anlatabilirim?
Aa.
Böyle bir sürü dünya olsa yine yetmez. Çok seviyorum. Çok çok çok.
Yok mu lan böyle seven? Ha? Allah'ın belaları.
Ben bunları kaldıramam. Sabah ölürüm.
İşte şöyle bir karı bulamadınız ha. Karı bulamadınız, şöyle bir karı bulamadınız bize.
Dünya kaldırmaz. Bu kadar iltifatı dünya kaldırmaz hocam.
Kaldırır, bir şey olmaz ya.
Ne yalan söyleyeyim, özledik hocam. Özlenmez mi ya?
Çok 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 seviyorum.
Özlemedim.
Şimdi Abde çok şık aldı önüne Abdez. Abdez aman Allah'ım.
Abdez mi?
Olmayınca olmuyor işlik.
Adam iki direği aynı anda vurup ikisinden de sokamadı lan topu. Helal olsun lan dayıoğlu. Annem kişisine 1 milyon gönderdiniz mi? 1000 TL mi o? 1000 TL'ymiş.
Yok lan.
<laughs> Erkeği mutlu eden tek şey. 1000 lira mı? 1 milyon? 1000 lira herhalde ya. Yo, 1 milyon.
1 milyon.
Güle güle harca annem. Aga be. Hakikat böyle şöyle bir şey yapsak çok iyi olur ha. Çok mutlu eder beni. Bu kadar param olsa ha, gönderirim ha. Gerçi geri istiyoruz. Çok değişen bir şey olmuyor. Nik nik.
Yani.
Milyonu. Biz o kadar fakiriz ki milyonu bile göremiyoruz yani. Sen düşün.
Nik nik artık kalkmıyor.
Milyon bu kuruş 2-0 olur.
Gülü seven dikenine katlanır. Gülüden değerini kılan o dikenidir. Siz dikensiz gül istiyorsunuz, o yok hiçbir yerde.
Var.
Aga be.
Hayat gülünce çok güzel.
Bir dakika, ne demiş? Sana oksijen veren ağacın yaprağını sikmek lazım.
Gülünce çok güzel.
Kezzap geliyor.
Kara bulutları dağıtıp atmalı.
Abla niye kaşarsın?
Herkesin yüzünde Tebessüm olmalı.
Max TC kızı işte.
Kapkara
Abla öyle.
Güzel söyledi lan.
Dağıtıp atmalı. Herkesin
Şunlara küfür ediyorsunuz, para kazanıyorlar, yapmayın.
yüzünde bir küçük tebessüm
Abla ne yaptı amına koyayım, ben anlamadım ki.
Niye? Niye hakikaten ablaya o kadar linçlemişler, ben olayı çözemedim.
Güzel söyledi amına koyayım.